Astaksantinin bilimsel yararları. Gerçekten şöyle kutusunun minicik olduğuna bakmayın. Arkasında çok güçlü bir bilim var. Çok güçlü bir e, etki var. Bu yüzden bunu tekrar tekrar konuşmak istiyorum. İlk önce astaksantinin artık hepimiz antioksidan olduğunu biliyoruz. Peki antioksidan ne demek? Bunu tam olarak biliyor muyuz? Ben şimdi biraz onlardan bahsedeceğim. Bazı kavramlarımız var bizim. Serbest radikaller mesela. Serbest radikalleri e, nasıl anlatabiliriz? Şimdi vücudumuzda yedi yirmi dört metabolizmamız çalışıyor. Vücudumuz enerji üretmek zorunda. Hepimiz biliyoruz artık. Metabolizmamız çalışırken metabolik aktiviteler sonucu da vücutta serbest radikaller oluşabiliyor. Artı serbest radikaller neden oluşabiliyor? Dengesiz beslenme, aşırı alkol, aşırı tütün kullanımı, e, güneşin U V ışınlarına çok fazla maruz kalma, hava kirliliği, su kirliliği, yiyeceklerimizin kirliliği, fazla kızartılmış yiyecekler yemek. Bunların hepsi de aslında bakın görüyorsunuz dışarıdan gelen bize hep, değil mi? Dışarıdan işte güneş, güneş ışınları, e, kirlilik gibi. Sürekli dışarıdan gelen şeyler, e, etkenler sebebiyle de vücut fazla miktarda serbest radikal üretiyor. Aslında şöyle ki antioksidanlar da bu serbest radikallere karşı vücutta doğal olarak üretiliyor. Yani vücudumuz aslında bizim kendi kendine antioksidanlarını üretip bu serbest radikallerle mücadele edebiliyor. Ama artık günümüzde bu dışarıdan gelen serbest radikaller o kadar çok arttı ki vücut buna yetişememeye başladı, biliyorsunuz değil mi? Bakın serbest radikaller eğer vücuttaki antioksidanlardan fazla olursa vücutta bir stres oluşuyor. Eyvah, ben bu antioksidanlarımı yetiştiremiyorum bu serbest radikallere. Ben bunları vücuttan nasıl uzaklaştıracağım diyor vücudumuz. Bir stres oluşuyor. Bu stresin adı oksidatif stres. Bizim istemediğimiz bir şey. Çünkü bu oksidatif stres bir iki günde bir şey yapmaz vücuda ama her gün, her gün, her gün biz bu oksidatif strese maruz kaldığımızda işte o zaman kalp hasarı, e pardon kas hasarı, kalp hastalığı, kanser, yaşlanma, kronik inflamasyon bunların hepsinde önemli bir rol oynuyor. Bu yüzden antioksidanlar oksidatif strese karşı vücudu koruyorlar ama burada çok değerli bir şey var. Bizim vücudumuz kendi antioksidanını üretiyor ama dediğim gibi artık çevremizde o kadar çok serbest radikalden dolayı e, bir dış etken var ki biz artık dışarıdan da bunu desteklememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Fitonütrientler diye ya da fitobesin öğeleri, ikisinden biri aynı ad.
Fito besin öğeleri, vitaminler, mineraller, biyoaktif maddeler de bizim dışarıdan tükettiğimiz bunlar bize antioksidan destek sağlıyor. Aslında bu artık bu e, çerçeve netleşti değil mi? Serbest radikal ne demek? Antioksidan ne demek? Oksidatif stres ne demek? Yani vücutta serbest radikaller antioksidanlardan daha fazlaysa oksidatif stres kaçınılmaz. Geldim fitonütrient ya da fito besin ögeleri ne demek? Bakın çok güzel bir yuvarlak. Ben bu yuvarlağa bayılıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu yuvarlak aslında her diyetisyenin önerdiği şey nedir? Tek tip e, meyve sebze yemeyin. Hep farklı renklerde yiyin derler biliyorsunuz. Sofralarınızda, salatalarınızda olsa, yeşiller olsun, kırmızılar olsun, sarılar olsun, meyveleriniz yine tek tip meyve yemeyin her zaman derler. Bir gün elma yiyin, bir gün muz yiyin, bir gün armut yiyin, bir gün çilek yiyin. Sürekli çeşitlendirin derler. Bu çeşitlendirmenin sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü her meyve sebzenin içinde, her rengin içinde farklı bir bileşen var. Bu bileşenler bakın mesela turuncularda kapsaisin var. Ee, şeylerde, sarılarda karotenoidler var, hesperidin var. Mesela zerdeçalda kurkumin var. Allisin dediğimizde aklımıza ilk bizim sarımsak geliyor mesela. Beyazların içinde allisin var. Ee, yeşillerin içinde indol var mesela. Glikosinatlar var. Morların içinde bakın elajik asit, resveratrol, özellikle üzümde çok vardır resveratrol. Flavonoidler var, antosiyanidinler, fenolik bileşik, bileşikler. Bunların hepsi bizim vücudumuza dışarıdan antioksidan sağlayan, antioksidan etki sağlayan bileşenler. O yüzden biz diyoruz ki tek bir tip, yani meyve yedim, meyve yiyorum ben ama sadece üzüm yiyorum değil. Tek bir tip değil, aksine birçok renkte yiyin. Bunların hepsini vücudunuza alın. Peki astaksantin burada nerede? Astaksantinden bahsetmeyecek misiniz diyeceksiniz şimdi. Astaksantin karotenoid ailesinden bir bileşen. Özellikle e, böyle astaksantinin rengini biliyorsunuz zaten, kırmızı bordodur ya bizim rengi şeyimiz. Özellikle aklınıza böyle kırmızılı, pembeli yiyecekler gelsin. Bunlar neler? Yani sadece yiyecek değil aslında. Somon, bakın somonun biliyorsunuz pembeliğini. Somonda astaksantin vardır. Bunun dışında hayvanları düşünelim. E, flamingoda mesela astaksantin vardır. İşte e, başka böyle deniz canlılarında da astaksantin vardır. Ama bizim astaksantinimiz nereden? Alglerden elde edilen bir fitobesin ögesi.
Alglerden elde ediliyor. Çünkü astaksantinin en zengin kaynağı tatlı su mikroalgleri olan Haematococcus pluvialis. Bunun adını bilmemize gerek yok. Bizim bilmemiz gereken şey alglerden elde edilmesi. Bakın normalde algler kırmızı pembe değildir. E, açıyorum bu arada ben artık şey kaynak işi bitti. Birazcık ışık gelsin şöyle bana da. E, şimdi normalde algler yeşil aslında. Bakın ekranda görüyorsunuz zaten şeyini, mikroskopta görünen halini. Ama bu algler eğer dışarıdan böyle bazı kötü etkilere maruz kalırsa bu ne olabilir? Çok kuru ortamlar ya da yoğun gün ışığı altında bu şekilde ne yapar? Şimdi oksidatif stres artıyor alglerde. Kendini korumak için astaksantin üretirler. Ve ne yaparlar? Bakın kırmızıya dönerler. İşte astaksantin burada bu alglerin kendilerini koruması için, kendilerinin dayanıklılığını sağlaması için bir aslında kendini koruma sistemi oluyor. İşte bu yüzden biz alglerden elde ediyoruz. Ee, az önce de bahsettiğim gibi astaksantin somonda var, yine farklı deniz canlılarında daha var. Peki astaksantini biz bu kadar niye seviyoruz? Çünkü kendisi bilim dünyasında antioksidanların kralı olarak biliniyor. Bakın ekranda paylaştım. Doğal astaksantin lüteinden iki nokta altı kat daha güçlü. E, ses azaldı diye bir yorum aldım ama Ebru Hanım'dan geldi. E, şu an biraz daha yaklaştım sesim daha güçlü gelsin diye. Bir önceki slaytı paylaşıyorum Nurten Hanım. Buyurunuz. Ses iyiymiş. Tamam, ekran görüntüsü aldıysanız devam ediyorum o zaman bu slayta. Şimdi beta karotenden, beta karoteni en yakın nereden biliyoruz? Havuçtan biliyoruz. dört nokta dokuz kat daha güçlü. E vitamininden özellikle bademde vardır veya yağlı tohumlarda vardır. yüz on kat daha güçlü. Koenzim Q on'dan sekiz yüz kat daha güçlü ve C vitamini, hepimizin bel bağladığı C vitamininden altı bin kat daha güçlü bir antioksidan. Şimdi e, ama şöyle bir nokta da var. Şimdi bana sorabilirsiniz, bizim astaksantinimiz sentetik mi, doğal astaksantin mi? Çünkü bu astaksantin hani alglerden üretiliyor dedim ya, algler üretiyor diye. Bu astaksantini normalde laboratuvarda da üretiyorlar. Ama araştırmalar gösteriyor ki sizin alglerden elde ettiğiniz doğal astaksantin laboratuvarda üretilen sentetik olana göre doksan kat daha güçlü. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bizim astaksantinimiz yüzde yüz tamamı mi, e, alglerden elde ediliyor. Hiçbir şekilde sentetik astaksantin içermediği için aslında biz doksan e, kat daha güçlü bir antioksidan etkiye sahip oluyoruz. Şimdi bakın şurada e, böyle ilginç bir şekil var görüyorsunuz. Aslında bu hücre zarı, yani hücrenin dışını koruyan zar. Şimdi bu hücre zarında antioksidanlar bak nasıl etki etmiş. Mesela e, beta karoten antioksidanı bakın sadece dıştan bağlanmış. Aşağıya kadar ulaşmamış. C vitamini bakın sadece dıştan bağlanmış. E vitamini bakın sadece dıştan bağlanmış. Görüyor musunuz? E, pardon, beta karoten içten bağlanmış. Affedersiniz, dış dedim ben buraya. Bakın şurada içten. Ama C ve E dıştan bağlanmış. Ama astaksantin hem hücre zarına dışarıdan hem de içeriden katkı sağlıyor. Bu çok değerli. Yani sadece ben dışarıdan destekliyorum demiyor. Hem içeriden hem dışarıdan katkı sağlıyor ve antiinflamatuar da etkisi var. Şimdi astaksantinin arkasındaki bilim, biraz bunu konuşalım. Çünkü klinik çalışmalara baktığımızda, açtığımızda altmıştan fazla yayınlanmış klinik çalışma var astaksantinle ilgili. Daha önümüzde çok çok uzun yollar var. Daha belki nice yararları daha çıkacak astaksantinin bize. Ama şu ana kadar altmıştan fazla zaten kanıtlanmış çalışmalar var. Ve ekranda gördüğünüz gibi biz bugün bu çalışmalardan biraz bahsedeceğiz. Ee, özellikle astaksantinin cilt sağlığımıza etkisi, egzersizimize etkisi ve bağışıklık fonksiyonlarına etkisini konuşacağız. Ee, ben bu arada cilt sağlığı demişken Aqua Glow'u biliyorsunuz gün gün kullanıyorum. Ama yine de antioksidan desteğimi eksik etmemek için astaksantini hem cildim hem tüm vücudum için hiç ara vermeden kullanıyorum. Şimdi gelelim biraz sağlıklı bir cilt için astaksantine. Ee, az önce bahsettiğim birazcık oksidatif stres dedik, hatırlıyorsunuz. Şimdi oksidatif stres cildimize nasıl etki eder? Düşünün, böbreklerimiz, karaciğerimiz, midemiz, bütün organlarımız vücudumuzun içinde değil mi? Dışarı, dışarıyla bir teması yok. Ama cildimiz öyle değil işte. Cildimiz dışarıyla direkt temas eden bir doku. O yüzden dışarıdan gelen ilk etki sizin cildinize etki ediyor. Yani karaciğer, böbrekler, bakın onlar kendilerini koruma altına almışlar ama cilt direkt dışarıyla temas halinde. O yüzden kirlilik gibi yaşam tarzınız, tütün kullanımınız, e, U V ışınları yani güneşin zararlı ışınları ve dengesiz beslenme, işte bu dış etkenler ilk başta bizim cildimize yansıyor. Ve bu ciltte oksidatif stresi arttırıyor. Ve oksidatif stres artınca ne oluyor? Hepimizin kaçtığı, istemediği ince çizgiler, kırışıklıklar, pürüzlülük, esneklik kaybı, elastikiyet kaybı hepsini görebiliyoruz ciltte. Peki şimdi şurada bir fotoğraf var. Ee, bu fotoğrafın e, hikayesini biliyor musunuz siz?
Bence biliyorsunuzdur. Öznur Hanım da kullanıyor çünkü bu fotoğrafı. Evet biliyorum demişsiniz. Belki bilmeyenler vardır. Ben şöyle kısa bir geçeyim o zaman. Şimdi e, evet bilmiyorum diyenler de olmuş. Şimdi şöyle e, bu fotoğraftaki adam Amerikalı, e, yanlış hatırlamıyorsam altmış beş yaşındaydı kendisi. Bir tır şoförü. Şimdi bu tır şoförü yıllar boyunca tırda, biliyorsunuz sürücü koltuğunda tek tarafta penceresi var, diğer taraf hani e, yan koltuk olduğu için oradan direkt güneş vurmuyor. Tek taraftan güneş vura vura vura, bakın beyefendinin yüzünün bir tarafı nasıl bir kırışıklık, diğer tarafı nasıl? Bu işte tır şoföründe gördüğümüz foto yaşlanma. Foto yaşlanma ne demek? Güneşin zararlı ışınları sebebiyle yaşlanma demek. Görüyorsunuz oksidatif stres yüzünün bir tarafına nasıl etki etmiş, diğer tarafına nasıl etki etmiş. Ben bunu gördüm, bu fotoğrafı, bu fotoğrafın hikayesini okudum. Şoka uğradım. Şu anda dışarı çıkarken yüzüme güneş kremi sürmeden hayatta dışarı çıkmıyorum. Çünkü aslında evet güneş bakın çok önemli, çok değerli bizim için. Çünkü bizim D vitamini üretmemizi sağlıyor ama aşırı miktarda, yoğun miktarda güneşe maruz kalmanın sonucu ekranda görüyorsunuz. Tek tarafı adamın nasıl kırışıklık. Resmen bir tarafı sanki on yaş daha genç, diğer tarafı on yaş daha yaşlı. Değil mi? on, on bile değil, belki yirmi yaş yani, o kadar fark etmiş beyefendi de. İşte bu yüzden biz o güneşin, dış etkenlerin zararlı etkilerini vücudumuzdan uzak tutacağız. Az önce bahsettiğim gibi foto yaşlanma zararlı güneş ışınlarının neden olduğu cilt hasarı. Şimdi e, bakın burada bir cilt yapısı var. E, ağızdan alınan astaksantin, yani sizin her gün kullandığınız astaksantin kan dolaşımına giriyor ve kan dolaşımı ile birlikte cildin tüm katmanlarına ulaşabiliyor. Yani cilt dediğimizde sadece yüzümüz olarak düşünmeyin bunu. Kolumuz, işte bacağımız, e, sırtımız, her yerimiz. Cilt dediğinizde dışarıya temas eden her noktaya ulaşıyor. Bakın şimdi e, bizim bir U V A ışınlarımız, bir de ultraviyole B ışınlarımız var. Biliyorsunuz güneşten gelen. Hemen şöyle gel gösteriyorum size, bir dakika ekranı yansıtayım. Şimdi bakın U V B ışınları cildin üst katmanına etki ediyor. U V A ışınları ise bakın cildin daha derinlerine etki ediyor. U V B ışınları özellikle ne yapıyor? Yazın böyle krem sürmeden ilk bir iki gün e, güneş altına çıkarsak kızarırız değil mi birazcık? E, biraz böyle yanarız hatta. E, cildin dışına çünkü etki ediyor U V B.
U V A ise cildin daha alt katmanlarına etki ederek işte o yaşlanma etkilerine sebep olacak e, oksidatif strese neden oluyor. Şimdi astaksantin ise bu U V ışınlarıyla te- tetiklenen oksidatif strese karşı bir e, ışınlara karşı bir koruyucu etki sağlıyor ve böylelikle foto yaşlanmayı, az önce bahsettiğimiz yaşlanma sürecini azaltıyor. Ayrıca astaksantin U V B ışınları, yani bu bizim güneş yanıklarımıza sebep olan U V B ışınlarına maruz kaldıktan sonra da antiinflamatuar etkiye sahiptir. Yani vücuttaki o inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Ama dediğim gibi bu astaksantin güneş kremi yerine geçer demek değildir. Biz yine dışarıdan güneş kremimizi süreceğiz. İçeriden de astaksantinin desteğini sağlayacağız. Herhalde bu artık netleşti. Peki, genç bir cilt ve elastikiyet dedik. E, hepimizin istediği bir şey herhalde bu elastikiyetini hiç kaybetmesin, o genç görünümünü hiç kaybetmesin diye. Şimdi ben size bir araştırma getirdim. Bu arada bu araştırma birazcık bilimsel bir araştırma. Olur da ben burayı anlamadım, ben buraya takıldım, bunu Miray Hanım tekrar açıklar mısınız derseniz lütfen yazın bana chat kısmından, tekrar açıklayayım. E, kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Şimdi yirmi ile altmış yaşları arası otuz altı tane sağlıklı Japon e, kişiyi toplamışlar bir araya ve bunların yarısına astaksantin vermişler, yarısına ise hiçbir şey vermemişler. Bakalım astaksantin alanla hiçbir şey almayan arasında bir fark var mı? Bunu görelim demişler. Anladınız mı? otuz altı kişinin yarısına astaksantin, yarısına ise hiçbir şey vermemişler. Ve altı hafta boyunca bunları e, kullanmış bu kişiler. Ve bakmışlar ki kaz ayakları, kırışıklıklar, elastikiyet ne durumda diye. Bakın kırışıklık görünümü, şu pembe olan astaksantin kullanan, e, sarı olan ise kullanmayan. Bakın kırışıklık düşmüş, gördünüz mü astaksantin kullanan grupta? Anlaşıldı mı? Pembe olan astaksantin kullanan kişiler, e, sarı olan ise hiçbir şey kullanmayan kişiler. Astaksantin kullananlarda kırışıklık görünümü azalmış. Bunun yanında yine bakın pembe olan astaksantin kullananlar elastikiyet artmış. Bakın arada fark var. Gördünüz mü? İşte aslında elastikiyet cildin ne kadar sıkı ve esnek olduğunun görüntüsü. Önceki slaytı alayım ama e, birazcık zor oluyor benim için. O yüzden anlatırken alabilirseniz çok sevinirim. Çünkü uzun süre tutuyorum slaytı. Tamam, tuttum. Şimdi devam ediyorum.
E, cilt ne kadar elastikse işte o kadar daha az sarkıyor. Astaksantinin farkını da bilimsel olarak burada gördük aslında. Geldim egzersiz performansına. Sonuçta hareketli yaşam, aktivite çok önemli ama bizim egzersizdeki performansımızı acaba geliştiriyor mu astaksantin? Bu da çok önemli. Şimdi bunun için sporla oksidatif stresi birazcık konuşalım. Şimdi aşırı yoğun aktivite yapmak, yani böyle günde işte biraz yürüyüş yapmak değil de aşırı yoğun, hani böyle sporcuların yaptığı kadar yoğun bir aktivite yapmak serbest radikal üretimini yani oksidatif stresi vücutta arttırıyor. Oksidatif stres ise enerji mekanizmalarını bozuyor, inflamasyona sebep oluyor, kasların yorgunluğu, kasların ağrılarına sebep oluyor. Biz bunu istemeyiz sonuçta. İşte bu artan oksidatif stres de vücutta dayanıklılık üzerinde olumsuz etki gösteriyor. Araştırmalar sonucunda astaksantin kaslarda ve serbest radikallere karşı koruma sağlıyor, kas hasarını ve inflamasyonu engelliyor. Peki astaksantinin spor performansına nasıl etki gösterdiğini bir inceleyelim bakalım. Şimdi burada yine on dört tane yarışçı bisikletçiyi almışlar. on dört kişiyi, yedi bisikletçiye takviye vermemişler. Diğer yedi bisikletçiye ise dört hafta boyunca astaksantin vermişler. Bakalım takviye vermeyenle verenler arasında ne kadar fark olmuş diye. Ve bunları kullandıktan sonra bir performans testine sokmuşlar. yirmi kilometreyi bakalım en hızlı hangi grup tamamlayacak diye. Ve çalışmada görülmüş ki astaksantin kullanan grupta daha önceki performanslarına göre ortalama yüz yirmi bir saniye daha hızlı kullanmışlar. Daha erken bitirmişler yirmi kilometreyi. Yani yirmi kilometreyi daha çok, e, daha iyi bir eforla tamamlamışlar. Bu konu netleşti mi? Yani astaksantin kullanan grubun spor performansı gelişmiş. Diğer kullanmayan grubun ise sadece on dokuz saniye gelişmiş. Ve düşünün, bir spor müsabakasında bir saniyenin bile ne kadar değeri var. Biz burada yüz yirmi bir saniye diyoruz. İnanılmaz bir gelişme bu. Kesinlikle ben siz de katılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geldim. Şimdi birazcık da bağışıklık konuşalım tabii ki.
Şimdi bağışıklık fonksiyonları için astaksantin nasıl bize destekçi ondan biraz e, bahsediyoruz. E, oksidatif stres bağışıklık sisteminin üstüne bir yük. Yani vücutta biriken oksidatif stres bağışıklık sistemi için olumsuz etki gösteriyor. O yüzden biz bu oksidatif stresi vücuttan mümkün olduğunca def etmeliyiz. Ki bağışıklığımız güçlü çalışsın, cildimiz e, elastikiyetini korusun, spor performansında da e, bize etki sağlasın diye. Şimdi bağışıklık sistemi ne demek? Önce onu konuşalım biraz. Vücuda dışarıdan e, bakteri, virüs gibi böyle yabancı organizmalar girdiğinde vücut kendini korumaya, korumaya alıyor ve bu organizmalarla savaşıyor. İşte bağışıklık hücreleri özellikle oksidatif strese karşı çok duyarlı. Astaksantin ise bağışıklık sistemini geliştiriyor. Burada gördüğünüz işte T B hücre, immünoglobulin, bunları oturup ezberlemek zorunda değilsiniz. Bunlar sizin bağışıklık sisteminizde görev yapan hücreler. Bunu bu şekilde e, hatırlayabilirsiniz. Yani bu araştırmacı, araştırmalar gösteriyor ki astaksantin, slide görünmüyor diye bir e, mesaj aldım ama e, slide'ım görünüyor mu şu anda? Ben anlatıyorum ama görünüyormuş. Ee, tekrardan isterseniz bir girip çıkın çünkü slide ben de görüyorum. Tamam, düzelmiş, süper. Ee, şimdi araştırmalar işte sizin vücudunuzda bağışıklık sisteminiz için görev yapan hücreleri geliştiriyor. Bu çok önemli bir şey. Şimdi geldim futbolcularda bir bağışıklık sistemine bakalım. Nasıl bir etkisi var? Şimdi immünoglobulin A, bu sizin bağışıklık sisteminizde görev yapan e, aslında bir bağışıklık etmeni. Bakın ne diyor ekranda zaten, bağışıklık sistemi tarafından bakteri, virüs gibi patojenlerle mücadele etmek için vücutta üretiliyor. Yine S I G A aynı şekilde sizin dışarıdan bakteri, virüs herhangi şeylere karşı sizi korumaya yardımcı. Şimdi bir çalışma yapılmış kırk tane futbolcuyla. kırk futbolcunun yarısına astaksantin verilmiş, yarısına ise hiçbir şey verilmemiş. on iki hafta boyunca bu iki grubu incelemişler. Ve bakın şimdi astaksantin kullanan grupta şu koyu, koyu renkte olan bölüm bağışıklık e, şey astaksantin kullanmadan önce, açık renk ise astaksantin kullandıktan sonra. Bakın açık renk ne kadar yükselmiş. Kullandıktan sonra vücuttaki bağışıklık tepkisinin daha geliştiği görülmüş. Bu herhalde netleşti değil mi?
Net bir şekilde açıklayabildim mi? Bazen tablolar karışık oluyor. Bakın koyu renkte olan astaksantinden önce, açık renk ise astaksantinden sonra bağışıklık ne kadar gelişmiş. Şimdi artık son böyle geldik şeye, toparlayayım birazcık. Astaksantin ee, üç tane fonksiyona iyi geliyor. Biz bunu anlattık. Cilt sağlığı, egzersiz performansı, bağışıklık fonksiyonu, değil mi? Ve bunun için altmıştan fazla klinik çalışma yapılmış. Yani biz bunları böyle kafadan söylemiyoruz. Klinik çalışmaların sonuçlarını zaten bugün ben size getirdim. Astaksantin e, günde bir kapsül ta- tavsiye ediyoruz biz. İçinde de üç miligram e, astaksantin aktif bileşeni var. E, ve bu şekilde aslında vücudun antioksidan desteğini sağlıyoruz. Vücudun kendi ürettiği antioksidanlara ek olarak biz doğal astaksantinle vücudumuzu destekliyoruz. Ve bu şekilde de e, hem bağışıklık hem cilt, aslında vücudun her noktasına, hücrenin hem içine hem dışına, her yere e, destek sağlıyoruz diyorum ve ben artık yavaş yavaş toparlıyorum.